Dün Ankara'da da esnaflar eylemdeydi. Geçen hafta İstanbul'da da esnaflar borç ve faiz altında eziliyoruz. Dükkanlarımızı, mağazalarımızı, lokantalarımızı kapatmak zorundayız diyor ve bu sesi duyuramıyor. Yandaş kanallar bu sesi vermiyor. Cep telefonuna takılmış bir iktidar aklı var. Cep telefonu varsa ister yirmi dört taksitle alsın, ister otuz altı taksitle, o vatandaşın keyfi yerindedir diyor. Bir de çok garip bir tablo yaşıyoruz. Bu listeyi herhalde takvimdeki listeyi herkes görmüştür. Yani sadece iki öneriyi söylemek istiyorum. Halkın aklıyla alay ediliyor ve halk bunun farkında. Diyorlar ki tokken markete gitmeyin. Toksanız, pardon açken markete gitmeyin ki canınız bir şey istemesin. Aman yanınızda çocuğunuzu götürmeyin ha. Çocuğunuz bir şey ister, satın alamazsınız. Ya ekonomik krizde yoksullukla, işsizlikle, açlıkla mücadele yöntemini bu şekilde bulunan, bulan bir iktidar aklı kaybetmiştir zaten. Diğeri Temel'in çok sevdiğim bir fıkrası var. Aslında teşbihte hata olmaz. Bir ara psikiyatra gitmiş, altını ıslatıyormuş Temel. Rivayet bu ya. Ve sonrasında çok mutlu görmüş arkadaşlar onu. Demiş hayırdır Temel, hastalığın bitti mi? Demiş ki hayır, hastalığım bitmedi. Altımı ıslattığım halde mutlu olmayı öğrendim. Şimdi A K P'nin işi bu. Diyorlar ki sizin yaşadığınızı biz daha iyi biliyoruz. Siz açım demeyin, biz sizin tok olduğunuzu biliyoruz diyor. Sizin mutfağınızda dolabınız doğru diyor, dolu diyor. Halbuki boş olduğunu biz yaşıyoruz. Bu konuda söyleyecek bir milyon şey var. Vazgeçin bu akıldan, gerçekleri yaşayanlar bilir. Çok önemli bir mesele var. yedi Şubat iki bin on altıda Cizre'de büyük bir katliam yaşandı. İnsanlığa karşı suç olarak kayıtlara geçti ve bu Birleşmiş Milletler raporlarında da insanlık suçları olarak soruşturma talep edilen bir meseledir. Yıl dönümünde, iki gün geçti yıl dönümünden ve vahşet bodrumları olarak anıldı. Toplumsal hafızaya böyle kazındı. Üç bodrumda yüz yetmiş yedi yurttaş, sivil yurttaş yaşamını yitirdi. Bu kürsüden o sivillerin otuz altı tanesini okudum biliyor musunuz? O günü bugün gibi hatırlıyorum. Ve dedim ki bir tanesi de Mehmet Yavuzel'di. Bizim parti meclisi üyemizdi. Yaşıyor ve telefonla görüşüyorum dedim. Ve bu meclise bunlar ölmesin diye çağrıda bulundum. Ama bir tarafta İçişleri Bakanlığı telefonda, bir tarafta Sağlık Bakanlığı, bir tarafta da içeridekilerle görüşürken kulaklarımla işlenen katliama
Tamamlayalım.
Kulaklarımda o katliamın sesini duydum ve o ses kaydı sadece kayıtlarda değil, hafızamda ölünceye kadar silinmeyecek bir ses kaydıdır. Ve bugün, bugün iki gün geçti yıl dönümünden, hala tek bir kişi tutuklanmadı. Hala o yüz yetmiş yedi insanı bodrumlarda öldüren zihniyet hesap vermedi. Üstelik Cizre'de görev yapanlar cemaatçi diye hepsi tutuklandı, biliyor musunuz? O dönem M H P Genel Başkanı ne demişti? Kulak verin. Devlet Bahçeli demişti ki, Güneydoğu'da olaylar başlayınca ben hemen oralarda sıkı yönetim ilan edin dedim. Ama sonradan gördüm ki iyi ki benim o sözümü dinlememişler. Çünkü biz orada o gün komutanlar terörle mücadele ediyor diyorduk. Meğer darbe planı yapıyorlarmış. Bir de ellerinde sıkı yönetim yetkisi olsaydı facia olabilirdi. Yine dönemin İçişleri Bakanı Efkan Ala emirlerimizi dinlemeyen bir grup var diye sokağa çıkma yasaklarında yaşanan katliamı ve vahşeti bu iki alıntıyla da ve yaşadıklarımızla da birleştirerek lütfen bir daha düşünün. Bu katliamın sorumluları cezaevinde ama öldürdükleri tek bir insan için soru sorulmadı. Siz o bodrumlarda insanları neden yaktınız sorusu sorulmadı. Darbe için soru soruldu, darbe için soruşturma yapılıyor, kovuşturma yapılıyor ama o soru sorulmuyor. Bu iktidarı sorumluluktan kurtarmaz. Suçtan, cezadan kurtarmaz ve şimdi Taybet Ana'nın, Taybet Ana'nın katledildiği yerde yandaşlarca dikilen fotoğrafları paylaşan bir İçişleri Bakan Yardımcısı var. Evet, oralarda TOKİ'lerle işlenen katliamı silemezsiniz. Bu hafızalarda ve kayıtlarda yerini alıyor. Ölenleri de saygıyla anıyorum.
H D P Grup Başkanvekili kürsüde yapmış olduğu konuşmasında bir katliam iddiasında bulunmuştur. Bu iddia subut bulmuş, hukuk tarafından takip edilip kesinleşmiş olan bir durum değildir. Sadece kendi beyanıdır. Dolayısıyla ifade ettikleri hususlar yargı kanalıyla tespit edilebilecek ve bu noktada gereği yapılabilecek meselelerdir. Genel Başkanımıza ithafen on beş Temmuz sonrasında Sayın Genel Başkanımızın yapmış olduğu bir değerlendirmeden bir iki cümle aktarmıştır. Bunun o Cizre'deki kendilerinin katliam iddiasıyla aynı bağlam ve aynı konuşma içerisinde geçmesi hiçbir şekilde kabul edilemez. Genel Başkanımızın yapmış olduğu değerlendirme on beş Temmuz sonrasında Türkiye'de karşımıza çıkan tablo içerisinde ordunun içerisinde de FETÖ'cü subayların, FETÖ'cü asker görünümünde teröristlerin var olduğuna ilişkin Bir tespittir. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesiyle alakalı olarak bir teklifte bulunulduğunu, fakat ordunun içerisinde böyle bir yapının olduğu görüldüğünde bu noktada iyi ki sıkı yönetim noktasında bir değerlendirme yapılmadı şeklinde bir değerlendirmeydi bu.
M H P Genel Başkanı'nın sözlerini yorum yapmadan ifade ettim. Darbe teşebbüsünden sonra konuşmasını olduğu gibi alıntıladım. Orada tartışmaya girmeyeceğim. Sadece şunu hatırlatmak istiyorum. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği Mart iki bin on yedi yılında bir rapor yayınladı ve bu raporda aynen şu tanımlamayı yaptı. Kıyamet benzeri bir tablo dedi ve bu sivil ölümlerini, katliamını insanlığa karşı suç olarak niteledi ve bunun soruşturulması yönünde Türkiye'ye çağrıda bulundu. Orada ölenlerin nasıl öldüğü, nasıl öldürüldüğü, bodrumlarda neler olduğunu biz e, bizzat tanıklık ederek tanıklığımızı aktarıyoruz. Ben kürsüden yaptığım ve okuduğum sivil insanların listesini anlatıyorum. O insanlardan biri Mehmet Yavuzel telefonun diğer ucundayken, dışarı çıkmak üzereyken, ambulansa gitmek üzereyken ve kolluk gücü de varken kulağımın dibinde müdahale olmuş ve Mehmet Yavuzel dahil yüz yetmiş yedi kişinin cenazesi çıkarılmış.
Tamamlayınız.
Söylediklerimin tümünün belgesi, bilgisi, tanığı, delili var. Ben kimseyi zan altında bırakmak ya da suçlamak için bu beyanlarda bulunmuyorum. Sadece var olan cezasızlık politikasının sona ermesini ve toplu katliamlara imza atan ve bunun hesabını vermeyen insanların toplum içinde, Türkiye içinde büyük bir tehdit arz ettiğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum.